Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle sigara böreği yapacağız. Elimde şimdi peynir var. Sonra böyle bir yufkalar var. Şimdi ilk önce peyniri alıyorsunuz. Bunun içine böyle koyuyorsunuz. Böyle sarıyorsunuz. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce bir tane peynir var elimde, görüyorsunuz. Bu peyniri buraya koyuyoruz. Böyle parçalıyoruz. Böyle koyuyoruz teker teker. Sonra öteki bu bitince öteki yufkalara geçeceğim. Şimdi bunu biraz daha kopartacağım. Çünkü bu çok büyük oldu. Şimdi bunu şimdi buradan.